Ama bakın buradan iddia ediyorum Sayın Erdoğan onu açamaz. Ama bakın buradan iddia ediyorum Sayın Erdoğan onu açamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ibadete açan kararı imzaladı. Tam 350 bin kişi Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazında yan yana saptırdı. Lan yaptığım bir tane helikopter ya da bir tane uçak. Yani uçak dedim de küçük bir şey. Bunlar planör, oyuncak uçak gibi düşünün. Vizyona bakın, gözlerim yaşaldı. İkinci yüzyıl vizyonu. Tank, top, siha, iha. Ay, ay, <laughs> oyuncak uçak. Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Kızıl Elma bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. The Bayraktar TB2 has been operational for years, described as a game changer in recent conflicts like... Cost-effective weapon is needed, and Turkey has filled this niche For unmanned aerial vehicles or UAVs. Kızıl Elma, Amerikan basınında geniş şankı uyandırdı. Bayraktar TB2 droneları İngiliz basınında manşet oldu. Karabağ Savaşı'nın seyrini değiştiren Türk İHA ve SİHA'ları Azerbaycanlıların gönlünde yer etti. Bu şehir hastanelerini ben, arkadaşlar hep biz eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Bu şehir hastaneleri bütçeye büyük yük getirecektir. Şehir hastaneleri, koronavirüs salgınının en yoğun olduğu dönemde lokomotif görevi üstlendi. Ardı ardına açılışlar yapıldı. 16 ilde 19 şehir hastanesi hizmete girdi. Bunlar da diyorlar ki EYT sorununu çözeceğiz. Bunlar çözemezler. Erdoğan ve iktidarı Türkiye'nin bugüne kadar hiçbir sorununu çözmedi. Hiçbir sorununu çözmedi. Çözemez. Bunlar çözemezler. EYT'de yaş duyumu çözüldü. Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacak. Ya bu Karadeniz gazı beni çok güldürüyor. <laughs> Fıkra gibi değil mi? Fıkra gibi ne yapayım yani? Ee, olup olmadığı henüz belli olmayan bir doğalgazla Türkiye modern medeni, çağdaş, zengin bir ülke olma hayalini yaşıyor. Diyelim ki var bu kaynak. O kaynak Türkiye'ye kalkınma getirir mi sorusunun yanıtı hayır olduğu için endişeliyiz zaten. Biz önümüzdeki yıl yani seçimlerden sonra doğal gazı artık sunacağız. Bu yalana gerçekten inanan var. Mı? Sayın Erdoğan'ın müjdesi maalesef fiyasko çıktı. Yani olmadı. Bu yalana gerçekten inanan var mı? Yani olmadı. Daha önce ilan ettiğimiz 540 milyar metre küplük rezervimiz, Çaycuma 1'deki yeni keşfimizle birlikte toplamda 710 milyar metre kübe ulaştı. Yerli doğalgazımızı 2023'te milletimizin hizmetine sunmak için şu anda gece gündüz çalışıyoruz. 60 bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar ellerini öper. Bir kere. Yapımı 6 yıl süren Çamlıca Camii'nde çalışmalar tamamlandı. Bu sabah ilk ezanın okunmasıyla ibadete açıldı. Türkiye'nin en büyük camii ihtişamıyla, manzarasıyla büyüledi. Binlerce kişi ziyaret için akın etti. Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Türkiye yerli otomobili yapma şansı yok. Üretip piyasaya sürecekmiş. Neticede ortaya ciddi hiçbir şey konmadı. Konamaz. Otomobil üreteceğiz diyorlar. Nerede kaldı? Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Yapma şansı yok. Konamaz. Nerede kaldı Devrim otomobilinin önünü kesmeyi başardılar ama şimdi yaptığımız devrim otomobilinin önünü inşallah kesemeyecekler. Bize yapamazsın, edemezsin, başaramazsın dedikleri ne varsa hepsini de yapabiliyoruz. Biz yaparız. Onlar konuşur. Aramızdaki fark